Merhabalar. 20 Nisan Koç burcunda Güneş tutulmasını Yengeç, Akrep ve Balık burcu üzerindeki etkileri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Sevgili Yengeç ve yükselen yengeçler. Koç burcundaki Güneş tutulması sizin toplum önündeki yeriniz, saygınlığınız ve kariyerinizle bağlantılı alanda gerçekleşecek. İş arayanlar iş bulabilirler. İşte çalışanlar bir kariyer, mevki, statü, bir atama, atlama bekleyenler bunu elde edebilirler. Yeni bir iş alanına atılabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bireysel bir şekilde kendi işinizi kurabilirsiniz. İlişki hattında eğer partneriniz yok ise, bir ilişkiniz yok ise bu tutulma size yeni bir insanı ve evlilik yolunda ilerleyebileceğiniz bir kişiyi getiriyor. Bir yandan da anne olmak isteyenler hamilelik durumlarıyla karşılaşacaklar. Yurt dışına taşınma ya da yurt dışında olan kişilerin memlekete dönme durumları da gözükmekte. Ebeveynlerinizle beraber, anneniz ya da babanızla ilgili geçmişten bugüne kadar çözemediğiniz problemler, sıkıntılar var ise gene aceleci, sabırsız, fevri ve öfkeli davranışlar içinde bu sorunları çözmeye çalışırsanız pek başarılı olamayacaksınız. Ama bu sorunlar tabii ki de önünüze gelecektir. Bu tutulma size şans, başarı, kısmet getirecektir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Koç burcundaki güneş tutulması sizin sağlık alanınızda gerçekleşiyor. Önemli bir tutulma olacak sizler için. Bu zamana kadar sağlığınızla ilgili önem vermediğiniz, dikkat etmediğiniz konular gündemde olacak. İçerisinde tansiyonla ilgili, kalp damar dolaşımla ilgili konular ya da hormonsal problemlerinizle ilgili konular gündemde. Tetkik ve tedaviler, hatta durumunuza göre ameliyat olma, belli bir süre hastanede yatma, nekahat dönemi ya da inzivada olma durumları da söz konusudur. Günlük yaptığınız işlerde, rutin işlerinizde de değişimler olacak. Stabil durum aniden değişebilir. Gün içinde farklı farklı alanlarda, farklı farklı kişilerle konuşabilir, görüşebilir, günü bitirebilirsiniz. Haliyle bu da sizi bedensel olarak ve ruhsal olarak yorgun, bıkkın, stresli hale sürükleyebilir. Belki de biraz da tükenmişlik sendromu içerisinde bulunabilirsiniz. O yüzden sağlığınıza önem vermeniz gerekiyor.
Beslenmenize, vücut sağlığınıza, spor yapmanıza ve fit olmanıza önem vereceksiniz. İşleri kolay kolay akışa bırakmayacağınızı, inisiyatif alarak bireysel işlere doğru yöneleceğinizi söyleyebiliriz. İş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde bu tutulma birazcık gerginlik yaratabilir. Sizin arkanızdan konuşulan, saklanan, gizlenen dedikodular, sırlar varsa bunlar da gün yüzüne çıkacaktır. Tutulma size kendinizi, ruhunuzu, bedeninizi biraz daha dinlendirmeniz için dikkat diyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Bu tutulma sizin maddi ve finansal alanınızda gerçekleşiyor. Yetenekleriniz ve becerilerinizle ilgili para kazanımlarınız olabilir. Bunlar güzel şanslar. Ortaklı işleriniz ya da ilişkide olduğunuz kişilerle, evliyseniz eşiniz ya da beraber olduğunuz insanla maddi durumunuzda bir ortak finansal durumunuz varsa bu konuda da biraz krizler ya da kaoslar meydana gelebilir. Kredi alımı, borç alımı, borç verme gibi konulara dikkat etmeniz lazım. Aniden bu konuda harekete geçebilirsiniz ama istediğiniz sonuçlar siz birazcık yorabilir, sıkabilir. Kredi ödemeleriniz zaman zaman sıkıntı yaratabilir. Temel olarak parasal konularınız aslında bu tutulmayla dikkat çekici olacak. Nereye ne ödeyeceksiniz? Ne kadar ödeyeceksiniz? Ay sonunu nasıl tamamlayacaksınız? Nasıl birikim yapacaksınız? Bunlar çok çok önemli olacaktır. Yaşadığınız ilişkiler içerisinde artık ruhen birilerini ya da birini benim için öldün artık diyerek hayatınızdan çıkartmaya karar vereceksiniz. Bu zamana kadar belki de hayır diyemediğiniz, sürekli fedakarlık içinde olduğunuz, sürekli yardım içinde olduğunuz ama karşılığını göremediğiniz kişi ya da kişilerle ilişkileriniz bitecek gibi gözükmekte. Kendinize ait öz değerinizin, kendi değerinizin farkına vararak bu kişilere karşı hayır diyebilmeyi öğreneceksiniz. Bu da sizin için çok önemli bir tutulma olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.